Merhabalar, hoş geldiniz. İsmim Hafize Bekoğlu. Muhasebe kayıtlarının raporlanması, muavin ve fiş özet raporları, fiş raporlarının alınması eğitimiyle karşınızdayız. Bu eğitimimizin kodu 0808001'dir. Eğitimimizin içeriği standart muavin döküm, tahmini gelir tablosu, yevmiye numaralarına göre fiş dökümlerinin alınması, fiş özet raporları hakkında bilgi vermek olacak. Bu eğitimi tamamladığınızdaki hedefimiz muhasebe kayıtlarının nasıl raporlandığı, muavin ve fiş özet raporlarının nasıl alındığına yönelik olacaktır. Muhasebe modülümüzde raporlar ve grafikler başlığı altında muhasebe kayıtlarına ait hangi raporları alabildiğimizi görebiliyoruz. Muavin dökümlerinin amacı seçili olan hesap veya hesap aralıkları bazında hesaba ait bütün hareketlerin kaç tane kayıt girilmişse, hangi kayıtlar oluşturulmuşsa, hesabın bakiyesi devredenle birlikte son bakiyesine yönelik olmak üzere bütün hareket görmüş olduğu, bütün işlem yapmış olduğu hareketlere yönelik detaylı bir muavin dökümünü sizlere sunar. Standart muavin dökümünün dışında karşı hesap detaylı muavin döküm, fişin içerisinde bu hesabın karşısında çalışan, karşı hesabında, karşı bacağında çalışan hesabın da detaylarını sizlere verir. Cari hesap detaylı muavin döküm daha çok cari hesaplarınıza yönelik bakiyelerin muavinlerinin alınmasıdır. Döviz detaylı muavin dökümde hesabın orijinal döviz cinsine göre muhasebe hesabının hesap kartındaki döviz cinsine göre dökümleri sizlere sunar. Sorumluluk merkezi bazında da aşağıdaki muavinler alınabilir. Birleştirilmiş muavin dökümler veri tabanları bazında birden fazla veri tabanı seçimli olmak üzere hesapların karşılaştırılmalı olarak firmalar veri tabanları bazında alınmasını ve analiz edilmesini sizlere sağlar. Hesap planı dökümü bütün hesaplarınıza ait muhasebe hesap planını sunar. Fiş dökümleri başlığı altında hem yevmiye numarasını göre belli bir yevmiyeden belli bir yevmiye olmak kaydıyla veya belirli bir tarih aralığındaki muhasebe fiş kayıtlarınızın dökümlerini sizlere sunmak için kullanılabilir, çıktıları almak için kullanılabilir. Fiş özet raporu, fişlerin sadece borç alacak tutarlarını, hangi yevmiyeden oluştuğunu, fişin sadece özetinden oluşan bir rapordur. Bu fişte borç alacağı tutmayan, hesap kodu yanlış olan veya alt hesabı olduğu halde üst hesaba yanlış kayıt girilmiş olan hatalı kayıtlarınızı daha çok raporlayabileceğiniz durum kolonunda soru işareti ile size sunacak bir rapordur. Genel hareket raporları, gelir gider tablolarının dökülmesi, diğer raporlar başlığı altında da satışların maliyet tablosunun alınmasını göreceğiz.
Yönetim başlığı altında da yine rapor formatında mizan föyleri, muhasebe fişlerinin yönetimleri, yönetimler daha çok evrak detaylarına bağlı evraklara bu ekrandan ulaşımı da sağlayan ekranlardır. Analizi daha kolay olmak üzere fiş detayları yönetimi göreceğiniz raporlamaların başlıcaları. Standart muavin döküm örneğiyle başlayalım. Standart muavin dökümü açtığımız zaman ilk parametreler ekranında raporu size nasıl bir rapor sunacağına ait parametre soran bir ekran gelir. Burada hesap tarama kriteri ve filtrelerinden, kod filtrelerinden belli kayıt numarasına göre, durum filtrelerinden sorumluluk merkezi kullanılıp parasal olup parasal olmayan seçeneğine göre, belirli kayıtlar diyerek sadece seçtiğiniz hesapların bakiyelerini sunması sağlanılabilir. Özel sorgular yazılabilir, filtreleri saklayabilirsiniz. Hep bu şekilde filtrelerin alınması sağlanılabilir. Veya sıralama şekli seçeneğinde kod seçildiği zaman 100 hesaptan örneğin sadece onlu grubu, birli grubu alacağınızı düşünelim. 200 hesaba kadar denilebilir ya da 191'lerin sadece alınacaktır. 191-192 arasında tarama ilk son hangi hesap aralıkları arasındaki hesapların muavinini dökeceğinizi seçmek için kullanılır. Buradan kodu yerine hesabın ismine göre de sıralama yapılabilir. Burada kodu seçtiğimiz zaman zaten önce program kodları size soracaktır. İsim seçtiğinizde de ismine göre arama yapmanızı sağlar. Tarama yapısı alanında F10 yaptığınızda bakın ada göre sıralamış oldu isim seçtiğimiz için. Hesabın tarama yapısında sadece indirilecek KDV diyebilirsiniz örneğin. İndirilecek KDV hesabını seçerek de raporun alınmasını sizlere sağlamış olacaktır. Birden fazla veri tabanının içerisinde birden fazla firma varsa firmalar bazında bu hesapların firma kayıtlarına göre ayrı ayrı muavinleri alınabilir. Devreden evet seçenekleri vermiş olduğunuz tarihlerden önce bir bakiyesi var ise bu hesabı ayrıca bakiyesinin dahil edilip edilmeyeceği için kullanılır. Başlangıç ve bitiş tarihi hangi tarihler arasında bu hesabın hareketlerini dökmek istediğinizi seçmeniz içindir. Sayfa atlasın, atlamasın seçenekleri, açılış fişleri hareket sonlarında değerlendirilsin. Hesap bilgisi olarak da hesabın adı mı yoksa muhasebe hesap kartında hesabın yabancı adı mı dökülsün seçeneğini sunar. Yani adı bilgisi olarak muhasebe hesap planı hesap tanıtım kartında bir hesabı seçersek yabancı adı dediğimiz alan bu alan, hesap adı dediğimiz alan ise hesabın ismi alanıdır.
Standart muavin döküme gelip tek bir hesap seçebiliriz demiştik. Evet evet deyip bir rapor aldığımız zaman kullanmadığımız kolonlar atılabilir. Gizli kolonlardan eklemek istediğiniz farklı bir alan var ise mevcut kolonlardan seçilebilir. Ayrıca rapora dahil edilip edilmemesi istenilebilir. Yukarıda baskı ön izleme yapılabilir. Belli bir kolona göre gruplandırmalar yapılabilir. Bu alana göre gruplandır diyerek bu alana göre her farklı bilgi için ayrı bir kolon sizlere açabilir. Bu görünümler görünüm seçeneklerinden kaydedilebilir. Standart muavin dökümden sonra muhasebe fiş dökümlerinden yevmiye numarasına göre fiş dökümlerinde belli yevmiye kayıtlarınızı dökebilirsiniz. Bu yevmiyeler arasında sadece mahsup olanlar, tahsil olanlar, tediye olanlar ya da sadece açılış veya kapanış olanlar dökülebilir. Kilitli olanlar dökülsün ya da kilitli olmayan fişler dökülsüne göre veya hepsine göre seçenekler verilebilir. Belli sorumluluk merkezleri, belli proje kodlarına göre de raporlar alınabilir. Tarih sıralamalı sırasına göre fiş dökümleri ise sizin vermiş olduğunuz tarih ve yevmiyeye göre kayıtlarınızı döker. 1-1'den 31.12'ye göre kadar dersek, devam deyip raporu aldığımızda bu tarihler arasında olan bütün fişler fiş döküm formatına göre her ayrı yevmiye numarası ayrı olmak üzere fiş fiş size dökümlerini verir. Buradan toplu olarak muhasebe fişlerinin dökümleri alınabilir. Aktarılarak Excel'e, Word'e, XML olarak aktarım gibi, mail olarak gönder gibi seçeneklerle bu fiş dökümleri farklı işlemlerinizde de ayrıca kullanılabilir. Fiş özet raporu dediğimiz rapor ise sadece kilitli, kilitsiz veya bütün fişler dediğimizde istenen grup alanında ana, alternatif, orijinal yani muhasebe fişlerinizdeki F8 bakiyelerine göre istenen grubun muhasebe hesabın bakiyesi bu alanda raporlanabilir. Sadece bir özet raporudur. Fişin yevmiye numarası, tarihi, şubesi, borç alacak bilgisi, bir de en sağda durum kolonu görüyorsunuz. Durum kolonunda eğer soru işaretli bir fişiniz varsa, bütün yevmiye kayıtlarınızın kısaca bir raporunu alarak kontrolünün borç alacak yekünlerinizin toplamını tutmayan bir kaydınız veya sorunlu bir fişiniz var ise durum kolonunda soru işareti gördüğümüz bir fişinde hangi yevmiye olduğunu görerek muhasebe fişinden bu yevmiyeye ulaşarak düzeltmeyi de kolaylıkla yapıp analiz etmenizi sağlayan bir rapordur. Böylelikle muhasebe kayıtlarının raporlanması, muavin ve fiş özet raporlarının alınması eğitimimizin de sonuna gelmiş olduk. Katılımlarınız için teşekkürler. Hoşça kalın.